Bu yol Serik, Gebiz, Kayadibi, Kırbaş, Isparta yoluna bağlantı yoludur. Ana yol burası. Çok işlek bir yol aslında ama yol bozuk olduğu için çok kullanılmıyor. Herkes Aksu tarafını tercih ediyor.
Daha önce muhtarlarımız başkanımızdan bu yolun bakım ve onarım için talepte bulunmuşlardı. Biz de daha önce Büyükşehir Belediyesi olarak altyapısını bitirdik. Bugün de gördüğünüz gibi sathi kaplamasını yapıyoruz. altı kilometre şu anda yapacağımız yollarımız on milyona yakın bir maliyeti var buranın.
Muhittin Başkanımızdan talep etmiştik burayı. Çünkü yollarımız çok kötüydü.
Yıllardan beri bozuk olan yollarımızı el attılar. Hemen incelemesini yaptılar. En kısa zamanda da yolumuz yapılmaya başladı.
Muhittin Başkanım buraya sözü verdi. Verdiği sözleri de teker teker yerine getiriyor.
Muhittin Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun, bir defa söyledik, hemen gönderiyorum dedi.
Kendisinden Allah razı olsun. Kendisi de yörük çocuğu zaten. Torosları bizden daha iyi bilir.
Şimdiden sonra her şey güzel olacak.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.